Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arpa boncuktan çiçek oyasını yapımı göstereceğim şu şekilde. Ee, kolay, tek sıra bir oya, zevkle yapacağınız. Şimdi öncelikle bunu yapmak için beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimiz, ilmeğimiz tığımızda iken bir tane arpa boncuk alıyoruz. Bu arpa boncuğumuzu şu şekilde, bakın arpa boncuğumuz tığda, şu şekilde e, ilmeğimizi alıyoruz. Arpa boncuğun içinden geçiriyoruz ve üste çekiyoruz. Şöyle bir çekişte çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve buraya batıyoruz. Şöyle. Tekrar beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ve tekrar bir tane arpa boncuğunu alıyoruz. İlmeğimiz tığdayken arpa boncuğumuzu şu şekilde elimizin altına tutuyoruz. Tekrar bir kutucuğun içine batıp ilmeği arpa boncuğun içinden çekiyoruz. Şimdi şu çiçeğin yapımına geçeceğiz. Bunun için şöyle beş zincir aşağı inmeden, bakın aşağı inmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şuraya batıyorum. Şurada bir tane yuvarlak oluş. Tekrar dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi tekrar arpa boncuğu alıyorum. Ee, sistem aynı. Tığımda ilmeğim, arpa boncuğum şu şekilde, bakın başlık falan almıyorum. Şu şekilde buradaki az önce beş zincire geri döndüğümüz yerden şöyle ilmeğimi alıyorum boncuğumun içinden doğru. Şimdi bir zincir çektim. Şu ekleme yeri, bak şuraya ekleme yerine, şu ekleme yeri şuraya, şunun tepesine, şuranın tepesine geçiriyorum. Bir zincir çekip bunu buraya sabitliyorum. Şöyle.
Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar bu boşluğa yaptığımız yuvarlağın içine batıyorum. beş zincir çektim. Arpa boncuğumu yuvarlağın içinde aldım. Şuraya geldim. Şu bir önceki yere sabitledim. Tekrar beş zincirle geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine bak. Tekrar buradan arpa boncuğumu alıyorum. Aldım. Tekrar yaptığım boşluğa batıyorum ve içinden ilmeğimi çıkardım. Tekrar beş zincir. bir, üç, dört, beş zincir. Şöyle. Tekrar boşluğa batıyorum. İki tanesini yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar şu şekilde iki tane yapmış olduk. beş zincir çektik. Tekrar arpa boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle. Tekrar aynı aynı boşluğa. Şuraya şöyle ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirle tekrar aynı boşluğa. Burada bu beş zincir çekip geri döndüğümüz yerde beş tane arpa koyuncaya kadar devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrar arpamızı alıyoruz. Şöyle. Tekrar aldık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. dört tane oldu. Şimdi beşinci. iki, üç, dört, beş. Tekrar arpamızı alıyoruz. Şöyle. Bakın. iki, üç, dört, beş zincirle. Şu şekilde geri dönüp beş zincir, şu alttan beş zincirle çıkmıştık. Arpa boncuğu almıştık. beş zincirle inmeden beş zincirle geri döndük. Ondan sonra beş zincirle battık. Arpayı aldık. Şuraya ekledik. Ondan sonra beş tane arpa yaptık. Şimdi tekrar beş zincirle aşağı iniyorum.
Şöyle beş zincirler ineyim. Tekrar beş zincir. Bir tane arpa alıyorum arkadaşlar. Tekrar şu şekilde içinden çıkarıyorum. Şimdi bununla şunu birleştirmem lazım. Güzel dursun diye. Bir zincir çektim. Şunu kenarından yakaladım. Bunun ilmeğini aldım. Tekrar bir zincirle bunu buraya sabitliyorum. Güzel dursun diye. Tekrar beş zincirle iniyorum. Şöyle istediğiniz kadar, bakın şurada bir ara koydum. Şurada hiç ara koymadım. Bunu istediğiniz kadar devam ettirmek sizin elinizde. Özellikle arkadaşlar arpa boncuğu alırken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi. Şöyle içinin siyah olmaması, şöyle beyaz olması lazım. Eğer bu şekilde içi siyah olursa aldığınız arpa boncuğu, bu zamanla su yirmi dereceden fazla yıkandığı zaman bu ne yapıyor? Atıyor arkadaşlar. Boyası yüzülüyor, bembeyaz oluyor. Bakın şunun içi de siyah. Bunun içi de siyah. Böyle olmaması gerek. Şu şekilde dışı hangi renkse içinin de o renk olması lazım. Kolay gelsin arkadaşlar.